Bugünkü videomuzda ayyaş bir adamın Hızır Aleyhisselam'la yaşadığı ibret verici bir hikayeden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Eski bir tarihte Anadolu'nun bir beldesine Hızır Aleyhisselam uğrar. Maksadı halkın ahvaline muttali olmak, yardıma muhtaç olanlara kol kanat germektir. Belde ahalisinden iki kişi çok dikkatini çeker. Birincisi şehrin ibadete en düşkün insanıdır. Adeta mescit kuşudur. Belli başlı ibadetlerden kalan vaktinde dahi boş durmayıp sürekli zikreder, düşünür, tefekkür eder ve ibadet eder. Boş işlerle uğraşmayıp lakırdılara da kulak asmaz. Tek derdi ahirettir ve nail olduğu mertebenin büyüklüğü görülür üzerinde. Yürüyüşünde, oturuşunda, kalkışında, insanlara bir çift söz edişinde bir tekebbür vardır. İbadet ve itaat ile geçen ömrünün akibetinden yana duyduğu büyük bir emniyet içerisindedir. Ve Hızır Aleyhisselam o belde halkından kimle konuştuysa bu mübarek, muhterem insanın %100 cennete gireceğine inandıklarını müşahede eder. Deseler ki hani bu belde halkından sadece bir kişi cennete girecek, ahali mutlaka odur der. Acaba bir insan bu kadar da hürmete layık mıdır diyerek Hızır Aleyhisselam şaşırır. Onun hayretle müşahede ettiği ikinci kişi ise bu muhterem şahsın tam tersi istikamette yol alan bir günahkardır. Ömründe ondan daha murdar, daha mendebur bir insan görüp görmediğini düşünür. Vaktiyle bütün haramları işlemiş, cürümden isyandan yana takati kalmadıysa da aklı fikri hala masiyette, içki içerken bir köşede sızan kalan birisidir. Kendisine gelir gelmez ilk işi şişesinden bir yudum daha içmektir. Hani güzel bir insandan bahsedilirken her halinde bir güzellik vardır ya, bu adamın da her halinde başka bir çirkinlik vardır. Ahaliden biri onu uzaktan görse hemen yolunu değiştirir, yakından geçmek mecburiyetinde kalsalar tiksintiyle yüzlerini buruşturup hiç oralı olmamaya çalışırlar. Onu görmemezlikten gelirler. Görüp de ne yapacaklar ki? Şeytan görsün yüzünü derler. Düşünmezler ki şeytan görse ne yapacak ki? Onca yıldır ikaz edip dert anlatamadıkları herife hakaret etmeye dahi doymuşlardır. Kimsenin gözünde kuldan sayılmaz ve ahali inanır ki bu fasık cehenneme bile giremez. Yüce Allah böylesi bir kulu cehennemine alıp da ne yapacak ki? Böyle bir kula cehennem mükafat olur derler.
Hızır aleyhisselam buna da şaşar kalır. Bir kulda hiç bu kadar düşer mi acaba diye düşünür. Abid şahsın yanına gidip kendisinin Hızır olduğunu söyler. Bir isteği var mıymış öğrenmek ister. Rabbimin katındaki mevkimi bilmek isterim. Mümkünse cennetliklerden miyim yoksa hazan Allah cehennemliklerden miyim diye sorar. Hızır aleyhisselam da peki inşallah deyip yanından ayrılırken ötekisi sallana sallana yanına gelir. Her hali tavrı ibadet olan muhterem hemen yüz çevirip uzaklaşır oradan. Konuştuklarını duyan adam da sarhoş bir eda ile rica eder. Benim de yerimi öğrenebilir misin? Acaba ben cehennemlik miyim? Der. Sualin garabetine şaşıp adamın haline acıyan Hızır aleyhisselam peki öğreneyim der ve beldeden ayrılır gider. Bir iki sene aradan sonra Hızır aleyhisselam tekrar o beldeye uğrayıp abidi ibadetlerinin mükafatı olarak kendisine ihsan edilen cennet ile müjdelemek ister. Karşılaştıklarında abid hiç acele etmeden sükunet ve tenni ile sorar. Hızır aleyhisselam ise tebessüm içinde en güzel haberi kendisine verir. Müjdeler olsun sana, cennetliksin, ne kadar şükretsen azdır değil mi? Der. Bu muazzam haberi soğuk bir tebessümle karşılayan abid, biliyordum zaten der. O basit tebessümü, içini donduruveren buz gibi gülümsemesi, dağlardan ağır gibi gelir Hızır'a. Bu kibir görüntüsü karşısında adeta ezilir. İçi titrer ve arkasına dahi bakmadan uzaklaşmaya çalışır. Bu sefer de ayakta dahi duramayan o rezil herif Hızır Aleyhisselam'ın karşısına dikilir. Kendisine sallana sallana sorar. Üzüntüsü iki kat daha artar ve Hızır Aleyhisselam'ın içi daha bir ezilir. Kendine yazık etmişsin, çok yazık etmişsin. Seni cehennemlikler arasında gördüm der. Duyduklarına inanamayan adam hayretten büyüyen gözleriyle şaşkın şaşkın sorar. Cehennem mi dedin sen? Allah beni cehennemine kabul mü etmiş deyip kendisini yere bırakır. Ömründe secde etmeyen adam bir türlü beceremez secdeyi de. Yerde gözyaşları içerisinde debelenip durur. Bir yata bir kalka toza toprağa bulanır. Onu görenler şaşkın şaşkın bakar. Kimi tiksinir, kimisi de arkasını dönüp gider. O onlarla da alay etmekten geri durmaz. Sarhoş narasını andıran bir avaz ile "Ne oldu? Allah seni cehenneme almaz diyordunuz hani? Hani ben cehenneme bile layık değildim. Ne oldu? Gördünüz mü? Rabbim bana cehennemi bahşetti. Beni yoklukla, hiçlikle sizin gibi cezalandırmadı" dedi ve cebinden içki şişesini çıkarıp yere vurup parçaladı.
Aha benden de tövbedir sana Allah'ım. Madem beni kabul ettin cehennemine, ben de senin cehennemine layık bir kul olmaya çalışacağım bundan sonra. Sana söz, bak bir daha günah işlemeyeceğim. Sen beni kulun olarak gör emi, ben yokmuşum gibi yapma. Var ettin ya beni, yoklukla cezalandırma der. Zavallıyı kendi haline bırakan Hızır aleyhisselam ne olup bittiğini anlayamamanın şaşkınlığı ve hayreti içerisinde kendi kendine söylenerek uzaklaşır. Uzaklaşırken söylediği şey ise şudur. Keşke bu iki insan şu anda makamlarının değiştirildiğini bilselerdi. Peki siz bu hikaye hakkında neler düşünüyorsunuz? Duygu ve düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.